Herkese yeniden merhaba. Size ufak bir gratis alışverişimden bahsetmek istiyorum. Öncelikle Sephora'ya gidip Tangle Teezer isimli tarağı çok meşhur olduğunu duymuştum. Ve bunun aynı özelliklerde şöyle göstereyim. Kısalı ve uzunluğu olan bu cinsine gittim. Ee, Kadınlar Günü'ndeki alışverişten e, puanım birikmişti. Onunla birlikte o puanla bunu aldım. Sephora'ya gittim. Tangle Teezer inceledim. kırk beş liraydı ve aynısı. Hiçbir farkı yok. Ee, benim saçlarım az. Ee, çok fazla dalgalı değildir. Düz. Saçlarım az ve orta boylu. Benim için gerçekten çok büyük bir faydası oldu. Gerçekten çok güzel tarıyor. Saçlarımı yolmuyor. Eskisi gibi dökülmüyor. on iki buçuk liraydı. Ee, on iki doksan da olabilir. Tam hatırlayamıyorum. Ee, bu tarz ürünler indirim yapmadıklarını bildiğim için, e, bunu almak istedim. Ve, e, WetnWild Mega Last serisinden Rosebud isimli bu ruju aldım. Kalan puanlarımla çok canlı, e, biraz daha mercan tonlarında aslında, biraz pembemsi ama canlı, inanılmaz güzel bir bahar rengi. Şöyle göstermeye çalışayım. Wet n Wild'da da, e, rujlarda indirim vardı. O indirimle de bunu almış oldum. yedi, altı yetmiş beşti fiyatı. Daha sonra Benri'nin bu oje çıkartıcı çileklisi. Bu ufak boyları seyahatler için yanımda taşımak için çok güzel. Bu çileklisi. E, bunlar yeni gelmiş sanırım. Bu da, e, bir yirmi beşti. Şu kadar bir boyutu var. Gerçekten çok kullanışlı. Ve bu Golden Rose'un yeni çıkarttığı Color Expert serisinden bu bordo gibi ama, e, şöyle içinde ışıltılar var. Çok ufak ışıltılar var. Gerçekten numarası otuz iki numara. Şöyle göstereyim. otuz iki numara. Bu tarz değişik ojeleri seviyorum. Ee, başka renkleri de vardı ama içinde en çok hoşuma giden bu. Biraz kahvemsi gözükebilir ama daha çok aslında bordo. Koyu bordo ve içinde sarı altın ışıltıları olan bir oje. Ve Essence reyonunda gördüğüm All About Matte High Covering Concealer. Bendeki rengi on Matte beş. Şöyle ucu var. Islak, biraz ıslak. Ee, kapatıcılığı gayet güzel. Çok yüksek değil. Yükseğe yakın. Bence çok güzel bir kapatıcılığı var. Ucu da şu şekilde. Gayet hijyenik. Bunu e, dört doksan beşe aldım. Ve on iki mililitre, boyutu da gayet iyi. Bu tarz ürünlerden e, arıyorsanız ve çok fazla bir fiyat vermek istemiyorsanız bunu kesinlikle tavsiye ederim. E, dört doksan beşe gerçekten düşündüğümden çok daha iyi bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Bir endişeyle almıştım. Bu rengi e, gerçekten her cilt tipine uyacağını düşündüğüm bir renk. Benim ufak gratis alışverişim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler.